dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes benz. Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini kes Zarlar at ya da buradan nef ol Gece yarısı çaldı bir telefon Zaman geçer dondurma gibi La de loka o şekil Vum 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 lokomotif Kafa kır sen yapamazsın Sprite limon diga, alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa ben Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize harap neden Beni Taklit Eder <laughs> Kolay Para Yeni Tarifeler En Kısa Zamanda Mercedes Benz Ne Güzel Gözüktün İkiz Aynamdan Yakışırdı Mi Mercedes Benz Günün Birinde Dostlarla Para Sayacağım Herkese Benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma var Seni Mercedes Benz Çektik Bin Türlü der. Bana Lazım Yeni Mercedes Benz Okul Bana Vermez Para Dokunma Hayatıma Yok Yoklama Cebindekini istemez? Herkes cebindekini izlemez Herkese benden Mercedes Benz Kopis kafa, orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocuk bunlar pardon mama Çek patinaj baba gaz ver Turkamı flash sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş takmaz ki Kuz burus manzara keyfim yerinde Esinti atmaz sadece izle Uçuyorum Turkish Airlines gibi Mbappe bugün bizim